Ukrayna ve Rusya arasında üç aydır yaşanan doğalgaz krizi Avrupa Komisyonu arabuluculuğu sayesinde sona eriyor. Rusya, Ukrayna'ya yönelik doğalgaz vanalarını yeniden açacak. Kiev'in yıl sonuna kadar Rus enerji devi Gazprom'a üç milyar dolar ödeme yapması bekleniyor. Karşılığında Gazprom önümüzdeki aylarda Ukrayna'ya en az beş milyar metreküp doğalgaz sağlayacak.
Gasknappheit ähm, zerstört das Vertrauen in Gas.
Doğalgaz sıkıntısı güveni sarsıyor. Bu Gazprom'un çıkarlarını karşılamıyor.
Das kann nicht das Interesse von Gazprom sein.
Transit sorunları Ukrayna'ya yönelik güven bunalımına sebep oluyor.
Transitprobleme zerstören das Vertrauen in die Ukraine.
Bu da çıkarlarını karşılamıyor.
Das kann nicht deren Interesse sein.
Gaz sıkıntısı Bulgaristan, Slovakya ve Macaristan'da dairelerin ısınmamasına da sebep oluyor.
Und Gasknappheit führt zu kalten Wohnungen in Bulgarien, Slowakei, Ungarn.
Bu da çıkarlarımıza ters düşüyor.
Das kann in unserem Interesse nicht sein.
Rusya ve Ukrayna Enerji Bakanları arasında Berlin'de yapılan ön anlaşmanın uygulanması için hükümetler tarafından onaylanması gerekiyor. Konunun önümüzdeki hafta yeniden masaya yatırılması bekleniyor. Ukrayna beş boru hattıyla Avrupa'nın enerji ihtiyacı karşılanmasında kilit rol üstleniyor.